Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> evet merhaba arkadaşlar, öyle bir giriş yapmayacaktım.
Merhaba.
Aynen Deniz'le birlikte e, C S bir altıda V S atacağız. Evet böyle hop hop Türk bayraklı var.
Aynen.
Deniz hadi gel kanka, tabanca al Deniz. Gel buraya tabanca bari.
Tabancam tamam.
Ama şey M iki yüz alma. Biraz önce ben bir alıştırma yapıyorum Deniz'le. Ağzıma ağzıma. Gel.
Tabanca aldım.
Oğlum ben vuramam tabancayla.
Oha.
Mermi doldur, mermi mermi.
Dur ben de tabanca alayım.
Doldur. Ha, tabanca almadan mı? Tabanca aldım diyorum bir de.
<laughs> Ha, bomba alamıyorum ben.
Arkadaşlar bir dakika.
Bomba almıştım.
Hop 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 hop. Ya! Senin burada olduğunu, senin orada olduğunu görmemiştim.
Çakallık yapma kardeşim.
Tam bıçağı almıştım. Silah geçemedim ama aldım beni. Arkadaşlar neyse hadi bakalım. Hadi güzel bir maç olsun kanka. Gel gel. Valek açayım da göstereyim sana gününü. <laughs> Açıyormuşum bir de düşünsene. Arkadaşlar Valek.
Patladın mı?
Ne patladım mı derken?
Bomba attım da.
Ha yok. Hayır ben orada mıyım acaba? Ben neredeyim onu da bilmiyorum ben.
Ha, flash gördüm dur.
Ne flash oğlum, ben flash atmıyorum ki.
Ben attım sen oradasın diye belki.
<laughs> Oo, çakallık modum. Öp, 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 öp. Ben senin nerede olduğunu biliyorumdur.
Ben de senin.
Ha, kesin biliyorsundur ha. Oğlum ben yine aynı yere geldim galiba.
İyi izle.
İyi izliyorum tamam, arkamdan mı geleceksin, ne yapacaksın? İzliyorum gel. Aa geldi. Ya geldi ya.
Aldım.
<laughs> Görmemiştim seni ya. Dur dur bekle, ben de silah değiştiriyorum. M iki yüz almayacağım ya dur. İnşallah. Hop ben bununla tararım.
Alırlar koçum.
Dur kanka sana bir valek açayım.
Allah.
Hop. Abi ya shotgun çok kötüymüş. Vuramıyorum bile shotgun'la.
Şimdi or her zamanki yere gel.
Dur. Tamam tamam dur. Bunu alıyorum tamam. Bas. Her zamanki yere geleceğim dur. Sen bekle beni orada bir dakika, oradan geçilmiyor.
Oh. Hey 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 ne oldu? Daha bir dur ya.
Oğlum arkandaydım, görmedin mi? Bombayı kurdum hatta.
Harbi körüm ya. Büyük körüm. Oh güzel bir silah yapıştır.
Oyun sesi olmadığı için şey kasamıyoruz.
Abi ses kasamıyorum ki. <laughs> Adam ağzımı vurdu. Bitirdin beni bitirdin.
Ses kasamıyorum.
Ama ben sanki çok iyi oynuyorum. Ne olacak ses kasmasam? Dur tamam.
Neredesin Yalın? Hı, neredesin? Yalın.
Gel gel sen.
Seni bulacağım.
Ama oyun sesi açık ya sende.
Kasıyordum fark etmezsin diye.
Hadi be.
Alıyorum. Evet.
Maçı alıyor çocuk. Dur dur ben ne alacağım biliyorum. Aldım A W P'yi geliyorum bekle. A W P'nin kral A W P'nin A W P'nin üç yüz altmış dönüp kralı. Çok güzel üç yüz altmış döndüm ha.
Öyledir.
Evet öyledir zaten de. Gel gel A W P kralıyla kapışsan. Hop. Hem de C S bir.
A W P kralı mısın sen?
<laughs> Aynen. <laughs> Çok güzel A W P oynarım. Ama çakma A W P. Hop. Abi ben vurana kadar bir saat no scope atmaya çalışıyorum. Çok güzel no scope'larım.
<laughs> Noskoplarım var.
<laughs> No scope'cu. Dur dur bekle. Kanka çıkma. Tamam çıkma ben de çıkmıyorum. Çıkma.
Evet.
Çık dediğimde çıkalım tamam mı? İkimiz de Allah'ım dur.
E bak çıkmışsın sen.
Evet tamam ayı oradan çık demedim ben etraftan çıkma dedim.
Tamam. Oha vurdu lan.
Hadi be. Son canım kaldı.
Noskop atalım mı? Noskop yarışması. Buraya gelip vurma.
Tamam hadi no scope. Tamam.
He?
Tamam.
Tamam dur. Geliyorum oraya. Dur noskop alayım şuradan.
Bekle, oraya geliyorum.
Lan noskop yok. Bir dakika.
No scope derken yani ucunda şey göstermek için mi? Oğlum böyle de no scope atar.
Hayır noskop yok. Vallahi bildiğin noskop bulamıyorum.
Boş ver oğlum skoplar adam. Skoplar.
Dur hem kanka gelme daha. Dur noskopu bir bulsam. Lan noskop yok.
Gelmiyorum.
Gelme. Ha, buldum tamam.
Gelmiyorum.
Oraya gelip birlikte V S atacağız.
Tamam tamam.
Bu arada Knife'ımız Türkiye bak. Buradan da Türkiye'ye sponsoruz.
Aynen. Ben de Knife göster. <laughs> Türkiye sponsoruz.
üç, iki, bir.
Bu, dur dur dur. Bekle. Aldım tamam, üç iki bir başla. Ya o Om ya yuh.
Kör ol.
Kör oldum. Dur dur ama şey kullanmak yok kanka, öyle olmaz öyle.
Tamam tamam.
Onu kullanmak yok. O sayılmadı bu arada. Ha, sıfır. İkimiz de sıfırız hala.
Okey.
O neydi oğlum öyle? Almışsın bombayı.
<laughs>
Direkt anlamın çatından bir de no scope'suz scope'lu vurdun.
Geldim. Vurma vurma.
Tamam vurmuyor zaten.
üç, iki, bir.
Atma yok. Çık. Oğlum atma yok dedim ya. Ben nasıl vurabilirim? Scope kullanıyor.
Oha, sisin arasından vurdum.
Oğlum scope kullanıyorsun ama. Nasıl no scope o?
Ama sis, sis olsun, sis olsun. Sadece sis var. Tamam mı?
Oğlum hani no scope? Zeyn sen no scope'tu oğlum.
Tamam, noskop işte, sisli noskop.
Tamam. Oo.
üç, iki, tamam.
Dur dur bekle, ben alamadım bir şey dur. Aa ben şeyim yok kanka benim. Ee, şeyim yok.
Ha, kalkan almışsın, elinde kalkan var.
<laughs> Aynen.
Yuh.
Oğlum gel buraya.
Dur bir vurunca can gidiyor mu? Bir bakayım, onu deneyeceğim.
Vur. Ama alttan vurma. Alttan vurursan gider.
Gitmiyor lan. Dur vurma yalın. Vurma.
Tamam tamam kapadım. <laughs> Hadi vur.
Ama benim canım az, haksızlık bu.
<laughs> Oğlum ya nasıl alıyorsun beni? What the fuck? Yani şu an what the fuck? Dur bir dakika, scope alacağım bu sefer. Bekle.
Noskop.
Tamam no scope.
Şey, tabancaları atıyoruz G ile. At tabancaları.
Aa benim param yetmiyor.
Attım ben.
Benim param yetmiyor scope'a. Scope'lu silahlara.
Dur sen beni bir el öldür yeter.
Tamam gel o zaman.
Dur gel. Aa geliyorum. Beni öldür.
Bir dakika ben yanlış taraftan çıktım. Geliyorum bekle. Bıçakla öldüm altta. Havalı olsun. Allah. E ben niye öldüm?
<laughs> Yanlışlıkla mouse'a bastım.
Ya param hala yet.
Neyse, alabiliyor mu?
Yo yo bakayım bir dakika bekle. Aa şey gelmedi bu sefer. Alamadım. Bir öldür beni bir daha. Olmadı olmadı.
Ya, sen beni öldür.
Tamam ben seni öldüreyim. Param yetmiyor bu arada. Az hala galiba. Vuramıyorum ki ben sana. on iki on iki böyle.
İki saat sonra.
Heh öldü.
Nereye?
Aa tamam senin şeyini aldım ben. A W P'ni aldım.
Tamam, ben de buradan noskop alayım dur.
Tamam.
Beni bekle.
Bekle al sen oradan. Tamam kanka sen al onu.
Şuradan gel rifles'a. Noskop. Şuradan gel. Smoke aldım bir de. Sis at.
Dur bir dakika kanka bekle.
Sis atacağım. Sisli noskop savaşları bölüm bir.
Tamam.
İste aldım.
üç, iki, bir.
Bir. Attın mı sesini? At at at.
Vuruyorum Yalın. Neredesin? Yalın çakallık yapma Yalın.
Hop. Abi vuramadım ya.
Aldı.
Gözlük almıştım ya.
Helal.
Şey radar gözlüğü almıştım kanka. Gözüm şimdi.
O radar gözü hiçbir işe yaramıyor kanka bu arada.
Aynen hiçbir şey yaramadığını yeni fark ettiğim için de üzüldüm. Oo. Oh, şu an ben tam hazırım.
Evet, siz de bu oyunu yükleyip birlikte V S atabiliriz.
Aynen. V S'ciyiz. Bekle atma dur.